Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, kiloluyum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kadın değilim, erkeğim. İmam Buhari'yim inşallah. Maşallah. Şimdi kritikleri yazarsanız gülerim. Ağlamam. Ağlamam. Anneme ağlasam anneme ağlarım. Babam kendisine bakar. O beni sevmiyor zaten. Çok Müslümanım diye. Babam Hristiyan. Babam bile değil. Şey, yabancı yabancı. Bize para yolluyor. Mecbur ama çünkü ailemize girdi bir kere. Ailemize giren bize bakması lazım. O zaman ailemi, annemi ayarlamasaymış zamanında. Çükünü düşünmeseymiş. Bir. O zaman biz suçtan kurtuluyoruz agam. Onu yabancıları koruyup da bizi rezalete atmak, bu da suç değil mi? Evet, gelelim konumuza. Evet efendim, boşuna demiyorlar Cennetul Baki. Orada insan ailesinden olur, akrabalarından olur. Efendim yok neymiş de zina yapılacakmış da orada, o yanlış. Ama orada rüyalanır insan istediği zaman, o zaman gelir meni. Ama kaç kaç o his, o his, o rüyalanma hissi aynı rüyada gibi olacak. Aynı şimdiki anda olacak. Efendim hatta rüyalanmak, yani affedersiniz seksen bin kat daha iyidir. Çünkü o his zinadaki his gibi değildir. Yok efendim organa organa giriyor da o his gibi değildir. Tam cennet hissidir. O zaman yapmayalım zinayı, rüyamızı bekleyelim. Allah verir inşallah.
Gidersin gusül abdestini alırsın, olur biter. Abdestini alırsın, namazını kılarsın, olur biter. Gusülü niye alıyoruz? Hem ki necis diye değil efendim. Bu necislikle alakası yok. Aleviler ya da Sünniler öyle zannetmesin. Ya da Hristiyanlar ya da Yahudiler. Hep de suç. Sünni demek, bak Sünni yanlış bir kere. Alevilik vardır. Şimdi ben Aleviliği tercih ederim çünkü Sünniler genellikle hep terör yaparlar. P K K'cılar Sünniyiz diyorlar. Sünniler Sünniyiz diyorlar, bir de Allah'a inanmıyorlar. Ay'a bir de güneşe tapıyorlar. Şamanist. Kürt onlar yani Kürt Alevi'yi sevmez. Alevi de Kürt'ü sevmez. Ben Kürt değilim, ben Türk'üm. Aleviyim ve Allah mekansız vardır. Nerede olacak yoksa? Güneş dersen Allah batıyor. Ay Allah dersen iniyor. O zaman hangisi Allah? Bir kere bir. Ama Aleviler İslam ne diyor? Sabahleyin güneş bize ışık verir. Işık için efendim. Ay da akşamleyin Allah'ın ışığı diyoruz. Ay bize ışık verir. Sonradan Osmanlı gelmezse şimdi, yine diyorum hep buna dayanıyorum. Gelsin artık. Erdoğan geliyor derse getirsin artık. Hep geliyor geliyor demesin. Ama ne zaman gelecek? Tamam, o zaman biz de baş, Büyük Birlik Partisi'ni seçeriz. Vatan Partisi'ni seçeriz. Gelir hemen. Yaparlar. Geldi zaten. Seçtiler zaten. Polislerimiz yeşil oldu. Maşallah. Bizim dinimizin, bayrağımızın La ilahe illallah ve Muhammeden Abdullahi ve Resulullah yeşildir. Efendim, Peygamberimizin cübbesi kahverengiydi, bir de yeşildi cübbesi. Takesi de vardır, hem nakışlı. Gömleği de vardır böyle çizgili.
Evet, batıl inançlılar İslam'dan bakarak yapsınlar, bu iyi bir şey. Belki İslam'ı bulurlar. Belki derler bu İslam'dan geliyor. Tamam, ben de o zaman onlara üye oluyorum. Ben de onlara katılıyorum. Özür dilerim, elimde sigara var ama ben sigarayı severim biraz. Ama çok içince de bayıyor beni. Haram o biraz. Biliyorum. Ama sabahleyin kalkınca insan, şimdi mesela kalbime dokandı biraz. Ama sigarasız da ne yapayım, günümü nasıl geçireyim bilmiyorum. Namazla geçirebilirim ama onun arasında neyle geçireceğimi bilmiyorum. Kahveyle sigara içiyorum. Çay varsa çay içiyorum. Annem bana çay yapmıyor. Ben Almancıyım ama Türkiye'mi severim. Almanya'da kalmak istemem. Almanya güzel ama güzel değil de ama Müslümanları öldürüyorlar. Gasp ediyorlar. Ev vermiyorlar. Çok ırkçılar ya. Gereksiz yere, gereksiz yere. Yok neymiş de Hristiyan değilmiş de, yok biz dinimizi Hristiyan istiyoruz da, yok biz dinimizi Yahudi, yok biz Yahudiyiz de sizi sevmiyoruz da, o ayaklardan vazgeçsinler. Biz de Osmanlı'yı çağırırız, görünürler gününü. Bak nasıl İslam'a giriyorlar. İşkence bir kere kafirler yapar Müslümanlara ve ters taraf değil. Evet. Evet, Esselamu Aleyküm. Görüşmek üzere.